Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikri Balci. Bugün de sizle yeni bir videoda karşı karşıyayız. Hafta sonu iki hayvanımızı getirdik. Bir hayvanımız iyi bir arkadaşımızın horozuna bağlandık. Bayağı bir dönmüş o da. Ben iki horoz getirdim tabii. Biri düzdü, biri sistemliydi. Sistem biraz koltuk altı şimdi derler ya, kendi kazdığımız kuyuya kendimiz düştük. Horozu koltuk altı yaptık. Dedik vişne olanı şu horoz gelirse şuna bağlanın. Ötekine dedik bu horoz gelirse buna bağlanın. Biz tam tersini yaptı arkadaşlar. Canları sağ olsun. Kayba kaldırdık horozu. Arkadaşlar bunu şunu bilin. Hayvanı sadece müsabaka için beslemeyin. Bunun bir de hani hakkı var sizde. Bu hayvanın zamanı geldiği zaman mutlaka kayba kaldırmanız. Yani baktın yapamıyor, kayba kaldırın. Yani bunda şey yok. Bu sportmenliktir arkadaşlar. Bu hayvan hakkıdır. Eğer bunu böyle iddialaşırsanız iki yakanız bir araya gelmez. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bir de Zonguldak'tan abilerimizle tanıştık. Geldiler sağ olsun. Iğdır'dan Mustafa kardeşime buradan teşekkür ederim. Tanıştı, yanıma geldi. Gördü zaten nasıl bir savaşçı olduğumuzu. Ondan sonra İzmit'ten Berkaylar geldi. Furkan'la beraber abisi. Onlara da selam ederim. Güzel kardeşlerim. Samsunlu, Çorumlu arkadaşlarımız geldi. Bu hafta biraz çok yoğunduk arkadaşlar. Salı gününü öteki horozu bağlanamadık. Salı günü bağlandık. Ben Yusuf'a gönderdim İstanbul'a. Hani dedim orada müsabaka yapsın. Yusuf'un da çok hoşuna gitti ya, bu horozu illa bana ver, bana ver, bana ver. Tabii horozu ben hazırlamışım yani beton gibi. O ara biz Yusuf'a verdik biz bu horozu şirketimize. Yani sattık yani, öyle söyleyeyim Yusuf'a. Zaten bir dövüşü vardı. Yusuf'a hayırlı olsun. Bir de bir Temmuz yavrusu hediye etmiştim. Temmuz 13. Bu benim silmelerin oğlu. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim bir geçen sene 4-5 aylık bir kaybım var. Nasıl 4-5 aylık bir kaybım var? Bendeki damızlık ölünce Ocak, Şubat, Mart, Nisan boşa geçti. Para dövüş horozlardan aldım. İstediğim horozdan alamadım. En geç Mayıs'ta geldi. İşte Temmuz yavruları çıkardım. Temmuz yavrularının da bir tanesi vardı zaten efsane. Onu zaten diyecek yok. Kör oldu horozum. 2 kilo 250 bir kardeş var. O da çok iyi. Ondan sonra Yusuf'a verdiğim işte Temmuz 13 yavrusu. Şunu gördüm yani, gidiyoruz geliyoruz sürekli ringlere gidip geliyoruz. Şunu gördük arkadaşlar. Daha Mart Nisan yavruları yeni iniyor arkadaşlar. Bizim horozumuz da bir müsabaka yapmış horoza denk geldi. Temmuz 13 yavrusu.
Kalitesiyle müsabakayı kazandı. 5. suda yürüttü ve iyi iyi arkadaşları. Onları da tebrik ederim. Yusuf'un da emeğine sağlık. Semih yeğenim, Kerem yeğenim, İrfan kardeşim selamlar. Tebrik ederim ekip olarak. Güzel bir maç çıkardı hayvanımız. Şöyle söyleyeyim. Şöyle 2-3 aylıkta aylıklı olsa kilosunun baş horozu, öyle söyleyeyim. Şimdi genel olarak arkadaşlar ben geçen sosyal medyamda vitaminden bahsettim. Bir de şeyden bahsettim. İç ishalden. İshal için ne demiştim arkadaşlar? Geçmeyen ishali Kubilay Hoca'dan aldığım toz ürün 5 günde geçirdi. Bir tanesini de 6. günün misket gibi yaptı. Vitamin dedim. Vitamin dedim çok iyi dedim. Vitamini mesela kullandım çok iyi. Şimdi bir arkadaşım dönüş yapmış. Ya diyor ben diyor 15 gündür veriyorum diyor. Hayvanlara değişik yok. Yani arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Bazen söylüyorum. Bazen de artık biraz bazı şeylere de empati yapmanız lazım. Eskiye doğru videoları izlemeniz lazım. Şimdi sürekli bu videolarda anlatan abilerimiz, kardeşlerimiz var. Sizlere bunları anlatıyorlar. Ben de dahil. Ben diyorum ki ben usta değilim. Ben başka bir boyutta da değilim. Ben burada eğleniyorum. Ben savaşçı bir insanım. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu tür hayvanlarda şunu söyleyeyim arkadaşlar. Daha önceki videolarda nelerden bahsetmiştim. Şimdi bunu usta bir adamın sorması bana biraz garip geldi. Ak niyet mi soruyor dedim acaba. Yani sanki ben başka bir taraftan bir şey nemalanıyormuş gibi geldi. Şimdi arkadaşlar şunu dile getirin, benim kişiliğimi tanıyan arkadaşlar çok iyi bilir. Ben en son söylenecek lafı en önce söylerim. Kullanmadığım hiçbir ürünü de insanlara ve arkadaşlarıma, hobidaşlara önermem. Çünkü hepimiz emek ediyoruz arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz benim hayvanlarım. Bir tanesinde böyle yara, pere, tüyün eksiklik yok. Hepsi yılan gibi parlar ve sağlıklıdırlar. Bu nedendir arkadaşlar? Savaşçı olduğumuz için. Şimdi bir kere 15 gün boyunca vitamin verilmez. Vitamin nasıl şartlarda vitamin verilir arkadaşlar? Bunu gündeme getireyim. Aşıdan önce bir hafta vitamin takviyesi yaparsın. Aşıdan sonra bir hafta vitamin takviyesi yaparsın. Güçlensin diye. 10 gün sonra ateş yapmasın diye. Mevsim geçişlerini yaparsın. Hayvanlar zafiyet geçirir, toparlaması için vitamin takviyesi yaparsın. Veya civcivin gelişinde veya horozun gelişinde biraz farklı olur. Vitamin takviyesi yaparsın. 15 gün bir şeyi vitamini vermem bir şey ifade etmiyor. Ne yapabilirsin? Mesela bugün atıyorum makarna yaptım veya Pilav yaptın diyelim. Bunları bu yaptığın pilavın üstüne bu dediğim vitaminin tozunu böyle dökersin. Hafiften serpersin. Civcilere veya horozlara veya artık neye vermek istiyorsan verirsin. 2 gün verirsin yeter. Çünkü zaten havalar ısındı. Pek hayvanlar yeşillik yediği için pek vitamine de gerekmiyor. Ama civcivlerde benim önerdiğim vitamin çok farklıydı yani. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Onu dile getirmek istiyorum. 15 gün bir şey vermene şey yap. Sonuçta vitamin de bir ilaçtır arkadaşlar. Suyuna koyduğun zaman bu sıcak havalarda mevsim, bizim buralar şu anda soğuk, serin ama bir Aydın atıyorum, bir İzmir, bir atıyorum Adana, bu tür yerlerde bu vitamini suya koyduğun zaman, çünkü 30-35 derece bir saat sonra zehire dönüşüyor arkadaşlar. Bunları daha önceki videolarda ben bunları defalarca anlattım ama arkadaşlar ya dinlemiyor ya dinlemekte kızdığım zaman da ben de 30 senelik horozcuyum. Bir de şunu dile getirmek istiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar dönüş yapıyor. Usta usta. Arkadaşlar ben her zaman ne diyorum? Ben savaşçı adamım. Ben usta değilim. Ben de sizler gibi meraklıyım. Bu işi biraz da ileri taşımak için uğraşan bir insanım. Her zaman dediğim gibi bizden ufaklara sevgiyle, saygıyla, bizden büyüklere aynı şekilde hürmetle hitap eden bir insanım. Karşımdaki insanları da bu şekilde beklerim. Beni tanıyan arkadaşlar da bilir. Yanıma gelenler, ortamımı gören. Dediğim gibi geç yavruları aldık. Şimdi geç yavruları aldığımız için biraz geçen sezon gibi baş dövüşler yapamadık. Bu sezon biraz şeyimiz gitti. Geçen sezon çok baş dövüşler yaptık. Ondan önceki sürede pandemi girdi. Pandemide de aynı şekilde baş kupayı aldım Çanakkale'de. Yani demem şu arkadaşlar. Herkes emek ediyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir şeyler çıkarmaya çalışıyor. Benim daha önceki anlattığım videolarda ne dedim? Hint horozu sıhhatıyla, sağlığıyla müsabaka yapar. Sıhhatlı, sağlığı olmadığı sürece Hint horozu. Horoza bir bakıyorsun. Horozda tüy yok, kanat yok, renk yok. Bir kere Hint horozu arkadaşlar kızarık olacak. Benim yaptığım solüsyonlar var arkadaşlar. Benim yaptığım solüsyonları hayvanlarınıza uygulayın. Sirkeyle masajlarınızı yapın her gün hayvanların. Sularını her gün birebir değiştirin. Bu sıcak havalarda, sıcak memlekette yaşayan arkadaşlar sularına vitamin koymayın. Yaptığınız macun olur, atıyorum yaptığınız pilav olur, makarna olur. Bunlara vitamin koyabilirsiniz. Hayvanlara hemen günübirlik verebilirsiniz arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi Hint horozu sıhhatıyla, sağlığıyla müsabaka yapar. Bu aydan sonra zaten hayvanlar bir gevşemeye başlar. Çünkü mevsim geçişi artık Hayvanlar gevşiyor. Yaz moduna girmeye başladı. Erken kanat tünek atan horozlar da çıkıyor arada. Yavrularınıza, Ocak yavrularınıza, Şubat yavrularınıza mutlaka B vitamini verin. Bunu defalarca söyledim. Geçenki videolarda anlattım. B vitamini, Bemix mutlaka takviye yapın. Horozlarınıza Rondizo 40'ı verin. İnsan ilaçları her tuttu, herkesin anlattığı insan ilaçları vermeyin. Arkadaşlar Hint horozu bağırsak sistemiyle müsabaka yapar. Bunu unutmayın. Her sefer dile getirdim bunu. Mesela bizim burada etrafımızda da var. Adam diyor şu ilaç, bu ilaç. Ya bu ilaç değil. Hint horozunun arkadaşlar bağışıklık bağırsak sistemini temiz tuttuğun sürece, yani bu nedir? Düzenli iç parazitini, iç mantarını verdiğin sürece bu hayvana bir şey olmaz. Nedir? İç parazit atıyorum Nilver kullanırsın. Kimisi farklı bir şey kullanır. Ama o Nilver veya başka ürün kullandıktan sonra bir hafta vitamin takviyesi yapabilirsin. Mutlaka yapman gerekiyor. Bağırsaktan kopan şeyler için. Ondan sonraki etapta mantar tedavisini Rondizo 40'ı mutlaka 15 günde bir dövüşecek, müsabaka yapacak horozlarınızla da verin. Ben bunları dile getiriyorum. Yani bazı şeyleri de biraz empati yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hava atıyorum 35 derece 40 derece diyelim. Adana'da veya İzmir'de yaşayan arkadaşlar için sıcak memlekette yaşayan. Sen vitamini koyduğun zaman o vitamin 1 saat 2 saat sonra o sıcaktan zehire dönüşecektir. Bazı şeylere empati yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben zaten daha önceki videolarda bunları dile getirdim. Herkese aynı şeyleri söylemekten yoruldum artık. Zaten yorgun geliyorum. Şimdi bir hayvanımızın göğsünde kis vardı. Yumruğum kadar olmuştu. O kisi kestim aldım, diktim. Bir şeylikle yaptık. İnanın terden oldum. Sucuk daha eve gideceğim. Kendime bakım yapacağım. Yani bir sürü zamazingo. İş saatinde mesaj yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunlara karşılık veremiyorum. Hakkınızı helal edin. Biraz yoğunluk var. Bir aydır raporluyordum biliyorsunuz. Sonraki etapta <clears throat> sürekli yorum yazan arkadaşlara <clears throat> buradan ayrı ayrı teşekkür ederim. Şunu da unutmayın. Abone olmadan seyreden arkadaşlara da hiçbir zaman hakkımı helal etmiyorum. Kim olursa olsun. Çok basit bir olay. Abone olmak çok basit bir olay. Kendinizi halledemiyorsunuz. Çocuklarınıza yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü biz burada emek ediyoruz. Size bazı şeyleri aktarmaya çalışıyoruz. Mutlaka bunu abone olun arkadaşlar kanalıma. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Böyle böyle bir acemi bir horozcu var. <laughs> Bunu destekleyelim deyin. Sonraki etapta arkadaşlar dediğim gibi her zaman biz bu işin hobisinde olduk. Her zaman başka bir yerinde olduk. İşlerimiz bu ara yoğun olduğu için dediğim gibi yine işbaşı yaptım. İşlerimiz yoğun olduğu için Biraz yoğun tempoda çalışıyoruz. Videolar biraz aksıyor arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Yetişemiyoruz artık. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bazı şeyleri de eskiye doğru videolarımda mutlaka izleyin arkadaşlar. Bunlara like atın, öne çıksınlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkesin her dediğinde yapmayın. Biraz empati kurun. Düşünün. Bu adamın dedikleri doğrudur. Ondan yola geçin. Çünkü bana çok dönüşler var. Nasıl dönüşler var? Biz diyor şunu dinledik, bunu dinledik, şunu dinledik. Arkadaşlar diyor ki çeşitli arkadaşları dinledik, bunları dinledik, şunları dinledik ama diyor senin anlattıkların daha farklı diyor. Senin anlattıkların horozlarına bakıyoruz diyor, çok sıhhatli, sağlıklı diyor, nar gibiler diyor. Arkadaşlar onların ben her zaman şunu söylüyorum. Onların platformu farklı, benimki farklıdır. Ben ne diyorum? Ben mesela atıyorum adam platformu farklı, onunki farklı, ötekininki farklı. Herkese bir saygı duyuyoruz. Kimisi dört duvar arasında tıkanmış, sadece dört duvar arasından başka bir yere çıkmıyor. Kimisinin şeyi ticaret üzerine kurulmuş. Biz bunlara hepimize saygımız var. Hepsine saygımız olduğu gibi bizlere de aynı şekilde saygı. Ben sadece burada bilgi aktarıyorum. Bu Hint horozu sevdalısının biraz daha güzel yerlere gelmesini istiyorum. Bizden sonraki nesle, ben diyorum her zaman, benim yaşım 44 oldu artık, 45'e merdiven dayadık. Bizden sonraki nesle biz bunu daha güzel nasıl aktarabiliriz? Nasıl bu işi biraz daha ileri taşıyabiliriz? Biz bunun peşindeyiz arkadaşlar. Macera aramıyoruz zaten. Sevgili gençler, sevgili abilerim, Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere.